Süper Amatör Lig'de saha karıştı, beş kırmızı kart çıktı, hakem maçı erteledi. Tekirdağ Süper Amatör Lig'de oynanan Taşkıranlar Kapaklı elli dokuz Spor Kulübü, Tekirdağ Karadeniz Spor müsabakasında beş kırmızı kart çıktı, soyunma odasına giden hakem Hasan Can Karaoğlu karşılaşmayı erteledi. Tekirdağ Süper Amatör Lig'de mücadele eden Taşkıranlar Kapaklı elli dokuz Spor Kulübü, otuz Kasım Pazar günü Kapaklı İlçe Stadına Tekirdağ Karadeniz Spor'u konuk etti. Hakemi ittirdi, kırmızı kart gördü. Müsabakanın kırk ikinci dakikasında Taşkıranlar Kapaklı elli dokuz Spor Kulübü atağında Emre Kaymaz, ceza sahası içerisinde düşerek yerde kaldı. Pozisyonun ardından hakem Hasan Can Karaoğlu penaltı kararı verdi. Bu karara itiraz eden Karadeniz Sporlu Selim Akgöz, hakemi ittirdiği için kırmızı kart gördü. Hakem maçı erteledi. Futbolcu Mehmet Çağlar Çavdar'ın hakeme teması sonucu da hakem Karaoğlu kafasını başka bir oyuncuya çarptı. Bunun üzerine başının döndüğü gerekçesiyle soyunma odasına giden hakem Hasan Can Karaoğlu, maçın ertelenmesine karar verdi. Kırmızı kartlar devam etti. Ayrıca hakem soyunma odasındayken Karadeniz Sporlu Selim Akgöz ile birlikte Ali Göroğlu, Mehmet Çağlar Çavdar, Mert Eren ve Serkan Köroğlu'nun da kırmızı kart gördüğü öğrenildi. Teknik adamlardan fair play örneği. Müsabaka sonunda yaptıkları açıklamayla hakemin kararlarından memnun olmadıklarını söyleyen Taşkıranlar Kapaklı elli dokuz Spor Kulübü Teknik Direktörü Furkan Aşık ve Tekirdağ Karadeniz Spor Teknik Direktörü Ali Göroğlu, sarılarak dostluk ve fair play örneği gösterdi.